Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere güzel bir türev sorusu çözeceğim. Soru o kadar zor bir soru değil. Bence bir şans verin. Denemeye çalışın. Denedikten sonra da çözümü benden dinleyin. Hiç lafı da uzatmak istemiyorum. Gelin isterseniz sorunun çözümüne geçelim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı daima negatif değerli ve parabolik bir g fonksiyonunda B, G B noktasının bir yerel ekstremum olduğu bilinmektedir deniyor. G B ile B'nin birbirinden farklı olduğu söylenmiş. Buna göre bu fonksiyonlardan hangilerinde x eşittir b için kesinlikle bir yerel ekstremum vardır deniyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. Yerel ekstremum noktaları bir fonksiyonun türevini sıfır yapan noktalardır. Eğer bizim g fonksiyonumuzda b apsis nokta yerel ekstremumsa g türev b'nin mutlaka ama mutlaka sıfıra eşit olması gerekmektedir. Şimdi biz buradan yola çıkarak yorumlar yapacağız. Peki nasıl yapacağız bu yorumları? Bahsi geçen öncüldeki fonksiyonların tek tek türevlerini alacağız ve x yerine b yazacağız. Eğer türev aldığımızda ve x yerine b yazdığımızda cevap sıfır çıkabiliyorsa, ki birazdan gözlemleyeceğiz nasıl çıktığını, tamam, o zaman b noktasında bu fonksiyonun ekstremu vardır diyeceğiz. Çıkamıyorsa veya kesinlik söz konusu değilse o öncülü kabul etmeyeceğiz gençler. Gelin bakalım sırasıyla türev alalım. Önce buradan başlıyorum. Buranın türevini alırsam g türev gx, bir de için türevini alacağım, çarpı g türev x demeliyiz. Şimdi x yerine b yazarsak burada g türev G B çarpı g türev b'yi elde ediyoruz. Bakın biz az önce yukarıdaki paragraftan g türev b'nin sıfıra eşit olduğunu söylemiştik. Burada da g türev b çarpanını görüyoruz. E bunun cevabı her türlü sıfır. O zaman ifade de komple sıfıra eşit. Yani bu ekstrem noktalar kabul edilebilir. X yerine b yazdık türevde ve cevap sıfır çıktı. Devam edelim. Aşağıdaki öncüle bakalım. Bunun türevini alırsak iki g x çarpı g türev x demeliyiz. X yerine b yazalım. iki g b çarpı g türev b geliyor. Az önceki öncülde olduğu gibi gene g türev b çarpanı ile karşılaşıyoruz. E, g türev b'nin sıfır olduğunu biliyoruz. O zaman bu çarpımın sonucu da ne olacak? sıfır olacak gençler. Yani B noktası gene ikinci öncül için bir ekstrem noktadır. Şimdi bunun türevini alalım. G türev x üzeri dört çarpı için türevi diyeceğim. dört x küp. X yerine b yazalım. G türev b üzeri dört çarpı dört b küp. Şimdi b'nin nasıl bir sayı olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle g türev b üzeri dördün kesinlikle sıfır olduğunu söyleyemeyiz. E dört b küpün de sıfır olduğunu söyleyemeyiz kesinlikle. O zaman üçüncü öncül adına b noktası kesinlikle bir yerel ekstrem noktadır diyemiyoruz. Yani üçü alamayacağız. Cevap bu durumda ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olacak. Karşınıza çıkarsa yapmanız gerekeni öğrenin diye çözmek istedim. Kanalda bulunmasını istedim. Umarım siz de faydalanmışsınızdır. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.